Şapkamı potinimi değil, beni hatırlayınız sadece. Benim de sevgilim vardı bir zaman ve herkes gibi mektuplarım. Geceleri uyusaydım yatağım olurdu ve bir de karım. Mahkûm olmadım ki hapishane duvarlarında ismim olsun. Mektubumu rafa koy ve hatırla. Şarkısını bilmediğimiz insanların rahmeti bize kaldı. Hey insanlar, şarkınızla avunduğumu ve duacınız olduğumu bilir misiniz? Hey balıkçı, sana mektuplarımı kim getirir ve kim bir öğleüstü dünyamı çizer bulutlara?